Kendi Gibi Bir Kadın kanalından herkese merhaba. Evet, serimizin bugün ikinci bölümündeyiz. Sevgili boğa ve yükselen boğalar için bakalım iki bin yirmi altı için neler söyleyeceğim, neler yorumlayacağım. Hazırsanız başlıyorum. Evet sevgili boğalar, iki bin yirmi beş senin için sarsıcı ama öğretici bir yıldı. Bazı şeyler kontrolünden çıktı, güven duyduğun bazı alanlar sarsıldı ama o süreç seni çok güçlendirdi, değil mi? Çünkü iki bin yirmi altı artık seni başka bir döneme taşıyor. Bu yıl hayatımın temellerini yeniden kuruyorum diyeceğin bir dönüm noktası. Gökyüzü artık sana kolaylık değil, gerçek dayanıklılık kazandırıyor. Evet, Uranüs burcundan çıkarken son kez hala direniyor musun yoksa değişime hazır mısın diye soracak sana ve sen artık cevabı biliyorsun. iki bin yirmi altı boğa ve yükselen boğa için köklü değişim ama kalıcı istikrar yılı diyebileceksin. Evet, hayat seni hızlı kararlar almaya zorlayabilir ama bu defa toprak kaymıyor, güçleniyor ve bu videoda iki bin yirmi altıda senin nelerin beklediğini çok net bir şekilde konuşacağız ve yorumlayacağım. Aşk, para, kariyer, sağlık ve bu yılın hayatındaki dönüm noktaları neler? Hazır mısın? O zaman iki bin yirmi altının seni hangi alanda büyüteceğine gel birlikte bakalım. Evet, önce şöyle genel bir temayla başlayalım. iki bin yirmi altı senin için nasıl bir yıl olacağını anlaman için şunu bir kere ki bilmen lazım sevgili boğalar. Bu son birkaç yıldır seni zorlayan sürecin artık kapanış yılı. iki bin yirmi beş boyunca hayat seni defalarca yön değiştirmeye zorlamadı mı? Zorladı. Ama sen hep direnç gösterdin. Şimdi iki bin yirmi altı o uzun sürecin son sınavlarını getiriyor. Uranüs yedi yıldır senin burcundaydı ve adeta düzenini alt üst etti. Artık bu etkinin sonuna geliyorsun. Ve bu da ne anlama geliyor? iki bin yirmi altıda hala beklenmedik gelişmeler yaşanabilir ama bunlar artık yıkmak için değil, yerine oturtmak için gelecek. Hayatındaki ani değişimler bu yıl son şeklini alıyor. Özellikle Nisan-Haziran arası son bir sarsılma yaşanabilir. Bu iş değişikliği olabilir, taşınma olabilir, ilişkilerde ani kararlar gibi durumlar söz konusu olabilir. Ama bu sefer yıkıcı değil, biraz toparlayıcı olacak. iki bin yirmi beşte seni hazırlayan şeylerin sonuçlarını şimdi artık görüyorsun. Satürn Balık burcunda ilerlemeye devam ediyor ve bu senin için arkadaşlıklar, sosyal çevre ve hedefler alanında daha olgun kararlar anlamına geliyor. Bazı dostluklar evet bitebilir, bazı ilişkiler uzaklaşabilir ama iki bin yirmi beşte yaşadığın o hayal kırıklıklarının ardından bu defa kimin yanımda gerçekten var olduğu sorusunun cevabını çok net bir şekilde bulacaksın. Satürn burada seni yalnız bırakmıyor. Sadece etrafındaki dağınıklığı temizliyor.
Evet, Jüpiter'in yaz aylarında Yengeç burcuna geçişi senin için nefes aldıran bir gelişme olacak. Uzun zamandır kararsız hissettiğin konularda destek göreceksin. Yakın çevre, kardeşler veya kısa yolculuklar üzerinden şans kapıların açılacak. İletişim, medya, eğitim ya da satış gibi alanlarda çalışan boğalar varsa yaz ayları oldukça bereketli bir dönem. Ama bu yıl şans kelimesi senin için sihirli değil, doğru adımları atan, sabreden boğa ödülünü almış olacak. Evet, Neptün'ün Koç burcuna geçişiyle birlikte iç dünyanda yeni bir dönem başlayacak. Bu etki seni duygusal olarak daha derin ama aynı zamanda biraz daha hassas yapabilir. iki bin yirmi beşte yaşadığın içsel karmaşaların ardından şimdi sezgilerin çok daha güçleniyor. Kimseye anlatamadığın konularla yüzleşmek, ruhsal olarak hafiflemek bu yılın önemli temalarından biri olacak sevgili boğalar. Ama dikkat et, fazla yüklenirsen duygusal olarak biraz dağılabilirsin. O yüzden iki bin yirmi altıda en önemli dersin şu olmalı: kontrol etmek yerine akışa güvenmeyi öğrenmek. Evet, yılın genel ritmi de aslında sizler için oldukça net. İlkbaharda değişim başlıyor. Yaz aylarında hız kazanıyor. Sonbaharda ise taşlar yerine oturuyor. Özellikle Eylül ayından itibaren hayatında daha sağlam bir düzen kurulmaya başlıyor. Artık iki bin yirmi beşin o sallantılı enerjisi yok. iki bin yirmi altı seni kalıcı bir yapıya hazırlıyor. Kısaca boğa ve yükselen boğa için iki bin yirmi altı yıkıntıların arasından yeni bir düzen kurma yılı. Ne tamamen rahat ne de eskisi kadar zor olacak ama net olan bir şey var. Bu yılın sonunda dönüp şöyle baktığında artık hiçbir şey beni kolay kolay sarsamaz diyeceksin. Evet, şimdi genel temadan aşk ve ilişkilere bakalım. Evet, gökyüzü bu yıl seni yalnızca işte veya maddiyatta değil, kalbinin derinliklerinde de değişime zorluyor. iki bin yirmi beş boyunca ilişkilerde sabır sınavlarından çok geçtin. Bazı boğalar için bu biten bir ilişkiydi. Bazıları içinse artık yürümeyen bir dengeyi sürdürme çabasıydı. iki bin yirmi altı bu hikayenin devamı değil, sonucu olacak. Venüs yaz aylarında Aslan Burcu'nda ilerleyecek ve senin için bu aile, ev ve içsel huzur alanında duygusal bir sorgulama getirecek. yirmi beş Temmuz on sekiz Ağustos arası ev, aile ekseninde duygusal sorgulama dönemi diyebilirim. Yani eski bir bağ kapını çalabilir, acele karar yok, olur mu sevgili boğalar? Eski bir sevgiliyle yollar yeniden kesişebilir veya kapanmadığını sandığın bir konu yeniden gündeme gelebilir. Ama bu retro, çünkü geri gidiş var, az önce de belirttim. Seni geçmişe döndürmek için değil, artık ne istemediğini anlaman için geliyor.
İlişkisi olan boğalar için yılın ilk yarısı iletişim açısından biraz zorlu. iki bin yirmi beşte bastırdığın bazı kırgınlıklar iki bin yirmi altının ilk aylarında tekrar gündeme gelecek. Bu dönemde partnerinle aranda duygusal mesafe oluşabilir ama bu soğuma kalıcı olmayacak. Mart-Nisan arası konuşmak, paylaşmak ve içten olmak en önemli iyileştirici unsur olacak. Lütfen bunu unutma. Evet, Satürn seni bu alanda olgunlaştırıyor. Artık duygusal tepkilerini değil, duygusal farkındalığını büyütüyor. Haziran'la birlikte Mars'ın boğaya dost açı yapması enerjini oldukça tazeleyecek. Uzun süredir yalnızsan Haziran-Eylül arası kalbini hızlandıracak biriyle tanışma ihtimalin oldukça yüksek. Evet, bu yeni bağlantı geçmiş ilişkilerden farklı olacak çünkü bu kez sen aynı kişi değilsin ki. Ancak Mars etkisi hızla gelişen duygular getirebilir. İlk heyecanın içinde biraz kaybolabilirsin. Bu durumda da ben de sana şunu öneriyorum. Bu durumu biraz zamana bırak, olur mu? Evli ya da uzun süredir ilişkisi olan boğalar için iki bin yirmi altının ikinci yarısı daha sıcak ve huzurlu bir dönem gibi duruyor. Özellikle Eylül sonu itibariyle Venüs düz harekete geçerken ilişkilerde yeniden yakınlaşmayla birlikte işte ne bileyim plan yapma, hatta evlilik kararları bile gündeme gelebilir. Bu yıl sana öğreteceği aslında en önemli şey şu. Bir ilişki güçlü yapan sabır değil, karşılıklı güven duygusudur. Bu yalnız boğalar için iki bin yirmi altı çok keskin, özellikle bunu da belirtiyorum. Hatta ikiye ayrılıyor. İlk yarı geçmişle yüzleşme, ikinci yarı ise kalbi yeniden açma dönemi. Evet, özetle toparlayacak olursam boğa ve yükselen boğa iki bin yirmi altı aşk açısından kolay bir yıl değil, evet, ama gerçek de bir dönüm yılı diyebileceğiz. Bu yıl yüzeydeki duyguları değil, temeldeki bağları test etme yılı. Evet, aşkta sabırla sınanacaksın ama sonunda kalbini gerçekten kim hak ediyorsa onunla yoluna devam edeceksin. Ve iki bin yirmi altının sonunda artık sevmenin anlamı değişir diyebileceksin sevgili boğalar. Evet, gelelim şimdi kariyer ve para kısmına. Evet, kalp işlerini <laughs> biraz kenara bırakıp şimdi de hayatın maddi tarafına bakmak istiyorum. iki bin yirmi beşte finansal anlamda istikrar kurmak kolay değildi sizler için. Zaman zaman birikim yapmakta zorlandın, planlarını değişen koşullara göre yeniden düzenlemek zorunda kaldın. Ama iki bin yirmi altı bu alanda yönünü netleştireceğin bir yıl olacak. Evet, kolay bir yıl değil ama sonunda dengeyi yeniden kurduğunu göreceksin. Böyle bir dönem senin için. Uranüs senin burcundan artık çıkmaya hazırlanıyor ve son birkaç yıldır seni en çok zorlayan şey tam da bu Uranüs enerjisiydi, değil mi? Beklenmedik giderler, işte ne bileyim ani değişimler, bazen de istikrarsız kazanç döngüleri yaşadın. İşte bu etkiler yavaş yavaş son buluyor. iki bin yirmi altıda hala bazı dalgalanmalar olabilir ama bu defa neyle karşı karşıya olduğunu artık çok net biliyorsun. Yani iki bin yirmi beşin belirsizliği artık yerini bilinçli kararlar almaya bırakıyor.
Yılın ilk yarısında özellikle Mart-Haziran arası Satürn sana disiplin getiriyor. Bu dönemde çalışkan, planlı ve kararlı olursan güzel sonuçlar alırsın. Ama tembelliğe düşersen fırsatlar elinden kayar gider. Her zaman olduğu gibi değil mi? Bazı boğalar için bu dönem iş ortamında ciddi kararlar anlamına da gelebilir. Mesela iş değiştirme, ne bileyim ekipten ayrılma veya sorumluluk artırma gibi. Satürn bu konularda biraz seni zorlayabilir ama uzun vadede sağlamlaştırır. Yani bu yıl atılan adımlar iki bin yirmi yedinin temelini oluşturacak sevgili boğalar. Evet, Haziran'dan itibaren Jüpiter Yengeç burcuna geçiyor ve senin için iletişim, ticaret, eğitim ve medya alanlarında yeni kapılar açılıyor. Eğer yazmak, öğretmek, anlatmak, pazarlamak ya da ne bileyim insanlarla bağlantı kurmak üzerine bir işin varsa bu geçiş sana gerçekten çok güzel nefes aldıracak. Kendi işini büyütmek, dijital platformlarda yer almak veya ek gelir yaratmak için uygun bir dönem diyebilirim. Ama dikkat et, Jüpiter biliyorsun büyütür ama kontrolsüz büyütür. Burada ne demek istediğimi çok net anladınız sevgili boğalar. Evet, Haziran-Ağustos arasında gereksiz harcamalara ya da acele yatırımlara girmemek burada çok önemli. Altını çiziyorum. Girmemek önemli. iki bin yirmi beşte yaşadığın o fazla güvenip sonra pişman olma hissi lütfen tekrar etmesin, olur mu? Bu uyarımı lütfen not et. Yılın ikinci yarısı ise yeniden yapılanma zamanı. Uranüs'ün etkisiyle çalıştığın ortamda düzen değişebilir. Yönetici değişimi olabilir, departman değişikliği, hatta tamamen farklı bir sektöre geçiş bile gündeme gelebilir. Bu sene, yani özellikle ilk anda bu seni belki biraz huzursuz edecek ama iki bin yirmi altı sonunda fark edeceksin ki her şey seni çok doğru yöne ve yere taşımış. Kariyerinde iletişim, eğitim, sağlık, teknoloji ve danışmanlık gibi alanlar ön plana çıkıyor. Lütfen bunu da unutma. El emeğiyle ya da üretimle uğraşan boğalar içinse bu yıl yeni gelir modelleri oluşturmak için çok da uygun. Evet, yeter ki sabırlı ol ve riskten biraz uzak dur derim. Evet, iki bin yirmi altıda para kazanmanın sırrı asla hızlı değil, doğru karar vermekten geçiyor sevgili boğalar. Şimdi toparlayalım. Evet, kısaca boğa ve yükselen boğa için iki bin yirmi altı fırsatla sorumluluğun yan yana yürüdüğü bir yıl olacak. Evet, ilk yarı çalışmak, ikinci yarı sonuç almak zamanı diyebilirim. Ve yılın sonunda kazandığın paradan çok kazandığın istikrarın seni tatmin ettiğini çok net fark edeceksin ve mutlu olacaksın. Evet, bakalım sağlık ve ruh halimiz neler söylüyor değil mi sevgili boğalar? Evet, boğa için iki bin yirmi altının en önemli temalarından biri bedensel dayanıklılıktan çok ruhsal dengeyi korumak.
iki bin yirmi beş boyunca yaşadığın stresin bir kısmının üstünden attın ama bu yıl yorgunluk daha çok içsel düzeyde kendini gösterecek, olur mu sevgili boğalar? Yani beden değil, zihin ve kalp biraz dinlenmek isteyecek. Satürn Balık burcunda ilerlerken seni sosyal ilişkilerde ve hedeflerinde daha ciddi düşünmeye yöneltiyor. Bu süreç zaman zaman yalnızlık hissi yaratabilir. Özellikle Mart-Mayıs arası duygusal olarak biraz geri çekilme, sessizlik veya içe kapanma ihtiyacı artabilir. Bunu bir düşüş olarak lütfen görme, olur mu? Ruhunun toparlanma isteği olarak gör. Çünkü iki bin yirmi beşin hızlı değişimlerinden sonra şimdi zihin ve kalbin bir durup nefes almaya ihtiyacı var. Neptün'ün Koç burcundaki etkisiyle bilinçaltı fazlasıyla hareketlenecek. Bu yıl geçmişten gelen bastırılmış duygular, eski korkular ya da bitmemiş meseleler yüzeye çıkabilir. Bu seni zaman zaman içsel karmaşaya itebilir ama aynı zamanda güçlü bir farkındalık fırsatı da oluşturacak senin için. Özellikle rüyaların bu yıl daha yoğun ve sembolik hale gelebilir. Sanki evren gündüz çözemediğini gece sana hatırlatıyor gibi olacak. Eğer dinlemeyi bilirsen bu dönemde ruhsal olarak ciddi bir dönüşüm yaşayabilirsin. Tutulmalar boğaya kendini dinle diyor. İlkbahar tutulması özellikle Mart civarı gerçekleşecek. Özellikle enerji düşüklüğü, bağışıklık zayıflığı ve uyku problemleri ön plana çıkabilir. Bu dönemde beslenme düzenine, uyku rutinine, stres kaynaklı olan şeylere lütfen dikkat et, olur mu? iki bin yirmi beşte olduğu gibi bu yılda stres seni fiziksel yorgunluğa dönüştürmeye çok meyilli. Aman dikkat et sevgili boğa. Yani asıl mesele hasta olmak değil, kendini fazla yormak diye özetleyebiliriz, değil mi? Evet, ruh hali olarak iki bin yirmi altı iç sesini duymayı öğrenme yılı. Yani ne kadar dışsal başarı elde edersen et, içinde huzur yoksa tatmin olamayacaksın ve sen de bunu zaten fark edeceksin. İşte bu farkındalık seni daha sade, daha anlamlı bir yaşam tarzına yönlendirecek. Belki doğaya dönmek, şehirden uzaklaşmak, meditasyon, nefes ya da sanat gibi alanlara ilgi duymaya başlayabilirsin. İşte bu etkiler seni duygusal olarak gayet güzel olgunlaştıracak. Şöyle yılın sonunda geri dönüp baktığında iki bin yirmi altıyı şöyle hatırlayacaksın. Kendimi yeniden tanıdığım, nerede durmam gerektiğini öğrendiğim bir yıl ve belki de ilk kez sadece güçlü görünmeye değil, gerçekten iyi hissetmeye odaklanacaksın. Evet, peki hayatının dönüm noktaları neler sevgili boğa ve yükselen boğalar? Evet, iki bin yirmi altıda gökyüzü senin için özellikle bazı dönemleri kırmızı kalemle işaretliyor. Yani bu yılın aslında en dikkat çekici etkileri tutulmalar olacak ve senin burcuna doğrudan dokunmasa da hayatında önemli alanlarda yön değişiklikleri yaratacak. Kısacası bu tarihlerde alınan kararlar yılın geri kalanını şekillendirecek. Unutma, olur mu? Yılın ilk büyük hareketi on dört Mart tutulmasıyla geliyor. İşte bu tutulma senin sosyal çevren, dostluklar ve hedeflerle ilgili alanında gerçekleşecek. iki bin yirmi beşten beri sürüncemede kalmış olan bazı ilişkiler, projeler ya da ekip çalışmaları bu dönemde netleşecek.
Bazı kişilerle yollarını ayırabilirsin. Bazı planlar kapanabilir. Bu bir aslında kayıp olarak değil, olur mu? Aslında iki bin yirmi beşte başlayan filtreleme sürecinin tamamlanması diye de çok net söyleyebilirim. Artık yanında kimlerin kalacağını, kimlerin sadece seni yavaşlatacağını çok net göreceğin bir yıl olacak. Ve bu yüzden Mart ayı geçmişi ayıklama, yeni yöne odaklanma zamanı. Ve ardından yedi Eylül'deki tutulma. Yılın belki de en güçlü dönüm noktasına getirecek seni. Bu tutulma senin aşk, yaratıcılık, çocuklar ve kişisel ifade alanını hareketlendirecek. Yani hem kalp konuları hem de hayatının keyif aldığı alanlar yeniden şekilleniyor diyebilirim. Yalnız boğalar için bu dönem beklenmedik bir tanışma ya da geçmişten gelen bir bağın yeniden canlanması anlamına da geliyor. İlişkisi olanlar içinse artık bir karar zamanı. Devam mı, değişim mi? Evet, tutulmalar biliyorsunuz kararsızlığı hiç sevmez. Bu dönemde alacağın karar uzun süreli olacak. Bu konuda da dikkatli olmalısın. Yılın genel şöyle ritmine baktığımda iki bin yirmi altı üç ana bölüme ayrılıyor sevgili boğalar sizin için. İlk yarı değişim, yaz dönemi fırsat, sonbahar kararları, Ocak-Haziran arası hayat seni biraz hızlandıracak ve yön değişimleri gündemde. Temmuz-Ağustos dönemi fırsatlarla dolu ama dikkatli olman gerek. Çünkü Venüs gerilemesiyle birlikte her parlayan şey altın olmayabilir. Sonbaharda özellikle Eylül'den itibaren ise tüm bu karmaşanın anlamı zaten çok net bir şekilde ortaya çıkıyor. iki bin yirmi beşte sık sık neden hiçbir şey rayına oturmuyor dedin değil mi? iki bin yirmi altıda o sorunun cevabını artık buluyorsun. Çünkü gökyüzü artık seni oyalamıyor, seçim yapmaya zorluyor. Ve bu yıl vereceğin kararlar kısa vadede değil, iki bin yirmi yedi ve iki bin yirmi sekizin temelini de oluşturacak. Yani boğa ve yükselen boğa için iki bin yirmi altı küçük adımların büyük sonuçlar doğurduğu bir yıl. Bir kapının kapanması yeni bir dönemin başlaması demek. O yüzden Mart ve Eylül aylarını lütfen ajandana not et, olur mu? Çünkü bu tarihler hayat çizginin yön değiştirdiği günler olacak sevgili boğalar. Evet sevgili boğa, gördüğün gibi iki bin yirmi altı senin için evet kolay bir yıl değil ama çok net bir yıl olacak diyebilirim. Ne istediğini, neye artık katlanamayacağını çok daha iyi anlayacağın bir yıl. Hayat seni biraz zorlayabilir ama sonunda taşlar yerine oturacak ve bu yüzden yılın başındaki kararsızlık lütfen seni korkutmasın. Hepsi daha sağlam bir düzenin habercisi. Bu videoda iki bin yirmi altının tüm önemli başlıklarını sizlerle paylaştım. Eğer sen de evet tam olarak böyle hissediyorum diyorsan doğru yerdesin. Çünkü bu seri boyunca her burç için aynı dürüstlükle anlatacağım. Ne fazlası ne eksiği. Yarın ikizler ve yükselen ikizler iki bin yirmi altı videosu yayında olacak.
Açıklamadaki bağlantıdan oynatma listesine geçebilir, kendi burcunun ardından yükseleni de mutlaka izleyebilirsin. Evet, her iki burç da senin hayatını farklı alanlarına anlatıyor, unutma. Benimle birlikte iki bin yirmi altıya hazırlık yolculuğuna devam etmek istiyorsan kanalıma abone olmayı ve bu seriyi kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutma, olur mu? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Boğalar, bu yıl toprak kaymıyor. Artık sen sağlam zemindesin. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.